Saygıdeğer Şarkışlalılar, mevcut Şarkışla hayvan pazarımız hacmiyle bölgenin en büyük pazarlardan biridir. Hayvancılığın başkenti ilçemiz olması için önemli bir adım atıyoruz. Açık pazarımızın yanına yeni bir kapalı hayvan pazarı kuracağız. Modern büyükbaş ve küçükbaş padoklara sahip olacak. 3000 büyükbaş, 2000 küçükbaş kapasiteli olacaktır. Her biri 100'er baş, 4 büyükbaş konaklama ahırı, 500 küçükbaş konaklama ahırını içinde bulunduracaktır. Taban ızgara sistemi olacaktır. Sırgı sistemiyle toplanan materyaller gübreye dönüştürülecektir. Pazarın en az 700 araç kapasiteli otoparkı, 25 adet çoban konaklama evi, zabıta kontrol noktası, veteriner hekim muayene istasyonu bulunacaktır. Kapalı pazarımızın ve konaklama ahırlarının üstüne güneş enerji paneli yapılacaktır. Elde edilen elektrik enerjisiyle işletmenin aydınlatılması, ısıtılması ve soğutulması sağlanacaktır. Haftanın 5 günü açık olacak pazarımız bu sayede canlı hayvan borsası kimliğine dönüşmüş olacaktır. Diğer 2 günde temizlik ve dezenfeksiyon işlemleri yapılacaktır. Haydi Şarkışla!